Hadi afiyet olsun. Babasının ismi neydi?
Muhammed.
Soy isim? Akta. Nerede rahmetli oldu? Senin maaşın 2 ayda, bunları ayda. Şey, öyle.
Güzide temsilcileri. Ramazan ayında kalplerin imanla, ellerin gökyüzüne duayla, huzurla açıldığı bu ayda, bu gecede Dünya Yetimler Günü iftarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günün anlamını ve önemini içeren konuşmasını yapmak üzere Sayın İlhami Polat Hocam'ı mikrofona davet ediyorum.
Değerli misafirler, yarınlarımızın teminatı olan, Allah'ın bize birer emaneti olan yavrularımız, ciğerparelerimiz. Gününüz mübarek olsun. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, bereketi, ihsanı üzerinize olsun. Değerli misafirler, Dünya Yetimler Günü münasebetiyle fazla zamanınızı almadan kısa ve özlü bir şekilde bilgi vermek istiyorum Sayın Bakanım. Dünyada yapılan istatistikler sonucunda 250-300 milyon civarında yetim bulunmaktadır. Evet, küçümsenecek bir rakam değil. 300 milyon civarında dünyada yetim bulunmaktadır. Üzülerek ifade edelim ki bu yetimler İslam coğrafyasında yaşamaktadır. Bizleri gerçekten derinden üzmektedir. Ve bu yetimlerin sayısı gittikçe de artmaktadır. Sorunlar yumağı haline gelen bu yetimlerin bu durumlarını göz önüne alan İnsani Yardım Vakfı İHH bundan 6 ay önce bir toplantıda bir sunumda bulundu.
İslam ülkeleri Dışişleri Bakanları toplantısında bir sunumda bulunmak ve bir teklifte bulundular. İslam dünyasının, İslam coğrafyasının kanayan yarası olan yetimlerle ilgili en azından yılda bir defa bir gün ayıralım, onların dertleriyle dertlenelim, onların sorunlarına çareler arayalım diye bir teklif sundu. İştirak eden bütün devletlerin dış işleri bakanları bu teklifi kabul gördüler ve imza altına aldılar. Bu bir hassasiyettir, bir inceliktir değerli misafirlerimiz. Yetimler hepimizin yetimleri. Az önce ifade ettim, dünyada 300 milyonun üzerinde yetim bulunmaktadır. Eğer bu şekilde giderse bu yetimlerin sayısı gittikçe de artacak. Bu büyük bir pazar. Organ mafyası, insan tacirleri, misyonerler tarafından büyük bir pazar. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen bizler öyle bir peygamberin ümmetiyiz ki dünyaya teşrif etmeden yetim kalan bir peygamberin ümmetiyiz. 6 yaşındayken öksüz kalan bir peygamberin ümmetiyiz. Peygamberimizin yaşantısı, ahlakı bizim için bir numunedir değerli misafirler. Peygamberimiz hayatı boyunca hiçbir zaman yetimleri, öksüzleri, şehitlerin ciğerparelerini kimsesiz ve sahipsiz bırakmamıştır. Bu duyarlı davranışlarından dolayı, bizleri bir araya topladığından dolayı bir iftar vesilesiyle bu programı düzenleyen Bayburt Belediyesi'ne ve başkanına huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum özellikle. Bu nezaketi, bu inceliği gösterdiğinden dolayı gerçekten teşekkür ediyorum. Bu duruşun ifadesidir değerli misafirler. Yetimlerimize sahip çıkmalıyız. Dünyada ve Türkiye'de bulunan bütün yetimlere sahip çıkmalıyız. Kısa bilgiler vermek istiyorum. İnsani Yardım Vakfı'nın dünyada ve Türkiye'deki yetim sayılarıyla ilgili ve de Bayburt'ta bulunan yetimlerin sayısıyla ilgili kısa bilgi verip konuşmamı bitirmek istiyorum. İnsani Yardım Vakfı'nın, İHH'nın yetim sponsor sistemi desteğiyle 2007 yılından itibaren başlatmış olduğu bu sistem içerisinde dünyada ve Türkiye'de 50 binin üzerinde yetime sponsor bulmuştur.
Küçümsenecek bir rakam değildir. 50 binin üzerinde yetime sponsor bulmak suretiyle yetimlerimizin acılarını hafifletme gayreti içerisinde oldu. Dünyanın çeşitli bölgelerinde yetimhaneler yapmak suretiyle o yetimlerimize sahip çıkıyoruz. Ve Türkiye'de de 10 binin üzerinde kayıtlı bütün ihtiyaçları vakfımız tarafından karşılanan yetimlerimiz var. Evet değerli misafirlerimiz, Bayburt'ta yaptığımız çalışmada Bayburt merkezde ilk, orta ve lise çağında olan yetimlerimizin sayısı Sayın Bakanım 71 tanedir. Bizim ulaşabildiğimiz köy, kasaba, ilçeler dahil edildiği zaman yetimlerimizin sayısı 224 tanedir. Ulaşamadığımız evler, haneler olduğu kanaatindeyim. Yeni oluşacak, kimse bundan da iftihar duymaz. Yetimlerin azlığından övünürüz biz. İnşallah olmaz, sayılar fazla olmaz. Ama 200 ile 250 civarında Bayburt'ta yetim ailesi olduğunu kabul ediyoruz. Bu yetimler bizim yetimlerimiz. Bunlara devlet şefkatini göstermemiz gerekir. Komşuluk merhametini sergilememiz gerekir. Onların unutmuş oldukları anne baba şefkatlerini onlara tattırmaya özen gösterelim. İnanıyoruz ki yetimler gülerse insanlık güler. Yetim gülerse dünya güler. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Yüce Allah buyuruyor ki, seni yetim bulup da barındırmadı mı? Seni yolunu kaybetmiş bulup da yola koymadı mı? Seni ihtiyaç içinde bulup da ihtiyaçlarını gidermedi mi? Öyleyse sakın yetimin hakkını yeme. Sakın yetimi ezme, sakın yetimi azarlama. Sakın isteyeni azarlama. Rabbinin nimetini sıkça an, onu anla. Evet, yüce yaratan kulu ve Habibi Edibine böyle buyuruyor. O Habibi Edip, kutlu peygamber de bizlere buyuruyor ki, Allah'ın en çok sevdiği ev, içerisinde yetimin bulunup o yetimin ikram gördüğü evdir. O halde kıymetli misafirlerimiz, bize düşen o yüce yaratıcının kulu olarak ve o kutlu peygamberin ümmeti olarak onların emirlerine ittiba ederek yetimleri bulup yetimleri okşamak, yetimleri sevmek, yetimlere yardım etmektir. Bizim vazifemiz budur. İnşallah dua ve temenni ediyor, ümit ediyoruz ki bugün itibariyle dün olduğu gibi bugün de yarın da Bayburt Belediyesi olarak yetimlerimizin, şehit yakınlarımızın yanında olacağız. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz de hep yetimlerinin, şehit yakınlarının yanında olacaktır. Onları okşayacaktır, onları memnun edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle mübarek Ramazan ayının şahıslarımıza, ailelerimize, şehrimize, ülkemize, İslam coğrafyasına ve tüm insanlığa huzur, barış ve sevgi getirmesi temenni ve duasıyla tekrar hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çocuklarımız, ben sözlerime başlarken hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tabii öncelikle hepinizin Ramazan'ı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah nice Ramazanlar hep birlikte bizlere ulaştırsın. Yine hep birlikte bizleri bayramına eriştirsin, ibadetlerimizi de kabul etsin. Çok değerli arkadaşlar, toplumumuzun geleceği çocuklardır. Çocuklar hem bugünümüzün hem de geleceğimizin temel taşları olarak karşımıza duruyorlar. Tabii her aile çocuğunun gelecek, iyi bir geleceğe sahip olmasını ister. Her anne baba çocuklarını yetiştirmek, hayata hazırlamak, onları iyi yerlerde görmeyi planlar. Her çocuk da bir aile ortamında yetişmek, anne babanın şefkatine sahip olmak, bir aile aidiyeti içerisinde hayatını idame ettirmek ister. Bunlar çok tabii haklardır, çok tabii beklentilerdir.
Normal şartlarda bunların sağlanabilmesi için de devlet elinden geleni yapmakla mükelleftir. Mesela çocuklarımızın hayata tutunmaları, doğum esnasında sağlıklı ve afiyet içerisinde doğmaları ve hayatlarını öyle idame ettirmeleri, sağlam bir eğitim almaları, geleceğe kendilerini hazırlayacak bir zemini bulmaları ve rahatlıkla yaşayabilmeleri çok önemli mevzulardır. Bununla ilgili çok şükür ülkemizde de çok önemli gelişmeler oldu bugüne kadar. Daha bundan 8-10 yıl kadar önce doğum esnasında ölen bebek oranlarımız binde 40'lara yakındı neredeyse. 30'ların üzerindeydi. Şimdi bu oran binde 10'ların altına düştü. Çocuklarımızın eğitimi, okullaşma oranları oldukça yükseldi. Özellikle 4+4+4 kanunuyla birlikte de 12 yıllık eğitimi zorunlu hale getirdik. Bütün bunlar çocukların hayata tutunmalarıyla alakalı konular. Hatta bundan önce hatırlarsanız şartlı nakit destekleriyle maddi durumu el vermeyen ailelerin çocuklarını ilkokul ve ortaokullarda ve liselerde okutmaları karşılığında erkek ve kıza göre farklı oranlarda kendilerine aylık küçük ücretler ödendi ailelerine. Yine bunlar çocukların okuması, hayata tutunmalarıyla alakalı meselelerdi. Şimdi tabii her zaman bir aile içerisinde çocuğun büyümesini temin etmek mümkün olmayabiliyor. Boşanmalar sebebiyle, zamansız belki beklenmedik ölümler sebebiyle veya başka gerekçelerle bir çocuk annesinden veya babasından veya bazen her ikisinden de ayrı bir hayatı idame ettirmek zorunda kalıyor. Tabii bu sıcak bir yuva, az önce ifade ettiğim gibi aidiyet duygusunun pekişmesi ve şefkatle büyüme meselelerinde onlar bu tip durumlardan mahrum kalıyorlar. Bu mahrumiyeti telafi etmenin yegane yolu ise toplumun kendi içerisinde mekanizmalar üretmesi ve bunu bu çocuklara sunabilmesidir. Devlet bir taraftan bunu sunmakla mükelleftir ama öbür taraftan da toplumda kendi içerisinde bu mekanizmaları üretmelidir. Ben şu cümlenin altını çizerek sizlere söylemek istiyorum. Yetim çocuklarımızın, hatta biraz daha genişleterek engelli çocuklarımızın veya kişilerin meseleleri, sorunları üzerine konuşmak değil, onların hakları üzerine konuşmalıyız. Yani onun hangi sorunu var, hangi derdi var, hangi meselesi var, bu çok geleneksel bir yaklaşımdır. Halbuki biz AK Parti hükümeti olarak onların hangi hakları var ve bu hakları almalılar diye meseleye bakarak yaklaşmaya çalıştık. Bu yaklaşım tarzı esasında önemli bir farklılıktır ve bu farklılık sebebiyle de biz hakikaten çok ciddi mesafeler kat ettik. Mesela Türkiye'de sadece yetim çocuklarımız için değil, genel çocuklarımız için de bir çocuk hakları sözleşmesi yoktu. Biz çocuk hakları sözleşmesini imzalayarak Türkiye'de çocuk haklarına saygı duyacağımızı ve o hakları koruyacağımızı tüm dünyaya deklare ettik.
Aldığımız tedbirlerle de çocuklarımızın, yetim çocuklarımızın haklarını korumaya çalışıyoruz. Tabii biz devlet olarak kaynaklarımızı, imkanlarımızı mümkün olduğu kadar bu alana sevk etmiş durumdayız. Şimdi aileler dağıldıktan sonra veya çocuklar öksüz veya yetim kaldıktan sonra devlet koruması sağlanıyor biliyorsunuz. Vaktiyle çok yine geleneksel yöntemlerle Sıhhaçek'te yurtlarımız var, çocuklarımız orada barındırılıyorlardı. Şimdi aşağı yukarı bu tip kurum bazlı korumada yaklaşık 13.000 çocuğumuzu biz bakıyor ve onlara elimizden geldiğince bir ailede karşılanabilecek ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Fakat son yıllarda yine az önce ifade ettiğim gibi bunu biraz daha aile ortamında sağlayabilecek türde değişiklikler de yapmaya başladık. Daha bir kurumda bakmak yerine, bir yurtta, bir yuvada bakmak yerine aile ortamında bakmanın yollarını da arıyoruz. Bunu da kendi içerisinde değişik kategorilerde değerlendiriyoruz. Öncelikle bir çocuk eğer kendi ailesinde annesi veya babası varsa veya anneannesi, babaannesi varsa, çok yakın bir akrabası varsa onların yanında bakılsın istiyoruz. Bu ilk hedefimiz o. Dolayısıyla kendi ailesinde bakılmasına yönelik tedbirleri arttırdık. Buna dair bir takım motive edici teşviklerimiz de var biliyorsunuz. Bu minval üzere yaklaşık 54.000 çocuk kendi ailesi içinde bakılıyor ve biz onlara finansal destek sağlıyoruz. Aşağı yukarı aylık olarak sağladığımız destek 540 bin lira civarında. Her ay 540 bin liralık maddi destek sağlanıyor bu ailelere. Eğer bu sağlanması mümkün olamıyorsa yine geniş araştırmalarla şartlarını da değiştirdik bu şeylerin, imkanların. Koruyucu ailelere çocuklarımızı veriyoruz. Koruyucu ailelere şu ana kadar bu yeni şartlar içerisinde yaklaşık 700 civarında çocuğumuzu verdik. Aşağı yukarı, affedersiniz, yılda ortalama 700 civarında çocuğumuzu veriyoruz. Yaklaşık olarak da 13.100 civarında çocuk koruyucu aileye teslim edilmiş vaziyette. Tabii şayet bu da mümkün olmuyorsa yurt ortamından çıkarıp bir aile ortamı gibi yetişsinler diye evlere yerleştiriyoruz. Sevgi evlerinde yine yaş gruplarına göre, erkek veya kız oluşlarına göre dairelere çıkarılıyorlar çocuklarımız. Onlara bir öğretmen tahsis ediliyor, bir de bakıcı anne tahsis ediliyor ve onlarla aynı ev içerisinde birlikte kardeş gibi büyüyorlar, yiyorlar, içiyorlar, bakkala gidiyorlar, okula gidiyorlar. İşte bakıcı anneleriyle birlikte bir hayat sürdürmeye çalışıyorlar. Bütün bunlara baktığımızda aslında biz belki imkanlarımızı daha artırarak ülkemizdeki bütün yetim çocuklara bakabilecek potansiyele sahibiz. Yeter ki sivil toplumla devlet olarak bu işi el ele vermiş olalım ve yeter ki biz çocuklarımıza sahip çıkalım.
Zaten bizim toplumsal değer olarak da buna çok yatkın bir inanç sistemine sahip olduğumuzu da ifade etmek lazım. İşte konuşmacılarımızın hemen hemen hepsi aslında konu üzerine değindiler. Biz hem öksüz hem de yetim olan bir peygamberin ümmetiyiz. Biz yine ayrıca Kur'an-ı Kerim'de emredildiği şekliyle yetime dışlayan, ona şiddetle azarlayan bir tavır içerisinde olamayacak bir inancı taşıyoruz. Kur'an'da telin edilmiştir. Yetimi dışlayan yahut da onu azarlayan kişi kınanmıştır. Yoksula yahut da miskine sahip çıkmayan ve onların ihtiyaçlarını, onların doyurulmasını motive etmeyen insanlar kınanmıştır. Bu açıdan bakıldığı zaman inanç sistemi olarak da sağlam bir zemine sahibiz. Ben bu anlamda katkı sağlayan herkese doğrusu teşekkür ediyorum. Hem sivil toplum örgütlerimize, bu konuda çaba sarf eden İHH'ya, onun dışında bu akşam bizleri bir araya getiren ve bu vesileyle sizlerle bize de bir iftar yapma imkanı veren, şerefi bahşeden belediye başkanımıza ve bize gelip iştirak eden bütün yetim çocuklarımıza ve ailelerine ben teşekkür ediyorum. Çünkü kendilerine bize iftar yapma imkanı verdiler. Ayrıca bugün Bayburt'ta olmaktan, sizlerle de beraber olmaktan da mutlu olduğumu ifade etmem lazım. Ben bu vesileyle hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Önümüzdeki bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum.
Baba yok, ana yok sende de.
Baba yere koyun. Sıra ben evde ülkesine hediye aldım.
Bak, Tayyip Erdoğan'ın arkadaşı Sayın Bakanım.
Olsun. Allah hayırlı Allah hayırlı fırsatlar verir.
selam söyle.
Hayırlı günler görer.
Duyun, bak basın mensuplarına da duyun.
Edek mi, etme.